Herkese merhaba, ben Mehmet Sungur. Nasılsınız? Ketonya YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir tadım yapmak istiyorum. Çünkü ketojenik içerik üreten firmalarla yaptığımız çalışmalarda bu ürünlerin tadımını yapıp sizlere bu ürünler hakkında fikir vermek istiyorum. Çünkü Ketonyamaster olarak ketojenik içerik üreten firmaları desteklemeye çalışıyorum. Bugünkü konuğumsa Armin Cheesecake. Adından da anlaşılacağı gibi cheesecake ve diğer ürünleriyle öne çıkan bir marka. Bugün de sizlere bu markanın ürünlerini tanıtmak istiyorum. Gördüğünüz üzere bugün iki tane e, ürün geldi. Burada da küçük bir kahve hediyemiz var. Teşekkür ediyorum. Şimdi ilk ürünü açalım. Bakalım ne var? Oo, muhteşem bir frambuazlı cheesecake. Evet, gördüğünüz gibi muhteşem bir görüntüde ve şu anda firmanın ilettiği değerleri de size gösteriyorum. Bir diliminde altı gram karbonhidrat, on yedi nokta yirmi yedi gram yağ, altı nokta yirmi gram protein ve iki yüz nokta yirmi kalori alınmış oluyorsunuz. Yani bunu normal bir cheesecake ile karşılaştırdığınızda aşağı yukarı sekizde bir oranında bir karbonhidrat aldığınızı söyleyebilirim. Şimdi bunun tadımını yapacağız. Hatta bunu ben şu anda oruçlu olduğum için ben tadamayacağım. O yüzden daha iyi bir tadıcıya, küçük kızım Lara'ya vereceğim. Oradan bakalım. Şimdi bir diğer ürün de harika gözüküyor. Gördüğünüz gibi keto cevizli kurabiye. Çok da güzel paketlenmiş ve keto kekikli poğaça. Şimdi bakalım bunun da değerlerine. Evet, keto walnut cookie yani cevizli kurabiyenin e, bir porsiyonunda bir gram karbonhidrat, bir gram lif, on gram yağ, iki nokta dokuz gram e, protein ve yüz iki kalori almış oluyorsunuz. Keto kekikli poğaçada ise bir porsiyonunda bir nokta üç gram karbonhidrat, dokuz nokta elli üç gram yağ, üç nokta altmış sekiz gram protein ve yüz dokuz kalori almış olacaksınız. Şimdi bütün bu değerler normal olarak ketojenik beslenmede sizin için e, sınırlarda ve e, geçerli değerler arkadaşlar. Yani bunları dikkatli olarak tüketirseniz bir sıkıntı olmaz. Yani böylece beslenmenize alternatif yaratmış olacaksınız. Şimdi gelelim işin bu tadım kısmına.
Evet, şu anda minik tadıcımız <laughs> şunu bekliyor bakın. <laughs>
Merhaba, ben Lera Sungur.
Evet Lara'cığım, seni tanıyorlar. Evet, şimdi bak bakalım. <laughs> Bir dakika, bir dakika.
Hmm. Hmm. Tabii, çok sevdim.
Bir dudaklarını sil istersen. <laughs> Peki. Nasıl? Şimdi öncelikle sana şunu söyleyeyim. Tadı nasıl?
Acayip güzel.
Acayip güzel.
Böyle kremalı ve frambuazlı.
Hı hı. Hı hı. Tadını gayet güzel buldum diyorsun. Tavsiye eder misin?
Ederim.
Peki çocuklar bundan hoşlanırlar mı?
Bence hoşlanırlar.
O zaman bunu zaten içerisinde kullanılan tatlandırıcı çocukların da güvenle kullanabileceği bir tat.
Bence bunu bir gün yesinler, bir gün yemesinler.
Peki tatlım. Okey, sana teşekkür ediyoruz. Ben de ucundan, gerçi oruçlu olmama rağmen ucundan bir tadım yapıp ben de kendi fikirlerimi söyleyeceğim. Katıldığın için teşekkürler Lara.
Teşekkürler babacığım.
Evet, bugün oruçlu olmama rağmen e, bu cheesecake'le e, yani bu kadarıyla artık bir şey olacağını sanmıyorum. Bu kadarına müsaade olsun. Şimdi bakalım. Enfes. Tadı gerçekten yerinde. Ne o e, alışılmış tatlandırıcıların e, o nasıl diyeyim suni tadı var, ne de inanılmaz şekerli ve o bıktıran bir tat içerisinde. Hepsi dozunda. Bu arada alt tarafı da biraz önce krema ve frambuazı tatmıştım. Alt tarafı da bu tabanı deneyin. Yani yediğinizde söylemeyeceğim. Denemenizi istiyorum. Alışagelmiş cheesecake tabanı değil ama bence gayet başarılı yapılmış. Şimdi diğer ürünlere bakalım. Keto cevizli kurabiye. Yine güzel paketlenmiş. Hoş, göze hoş geliyor. İçeriğinin güzel olmasının dışında paketin de önemi var. Şimdi bu kadar haşırtıdan sonra görüntüsünü de şöyle göstereyim size. Tamam mı? Şimdi bakıyoruz. Ben yine çok küçük bir ısırık alacağım.
İnanın orijinalini yeseniz aynı tadı yakalar. Ben bu kadar söyleyebilirim. Çünkü e, çok keyifli, cevizin tadı çok güzel geliyor, tatlandırıcı yine yerinde, üzerindeki çikolata sosu da yeterli. Ben bunu tavsiye ederim. Şimdi bir de diğer ürüne bakalım. Keto kekikli kurabiye. Yine güzel bir paket. Hoş. Bakıyorum. Kekik olunca bunu yapmak istedim özellikle. Evet. Kokusu harika. Şimdi bu arkadaşımızı buradan çıkartıyoruz. Ve evet, böyle. Yine çok küçük bir parçayı sizin için test ediyorum. Şimdi poğaça deyince aklınıza alışagelmiş poğaçaları getirmeyin. Çünkü ketojenik beslenme birebir aynı tatları yakalayabileceğiniz bir beslenme biçimi değil. Zaten birebir aynı tadı alıyor olsaydınız ürünün orijinalini yerdiniz. Ancak sizi bugüne kadar şişmanlatan şeyin de o orijinal ürünler olduğunu sakın unutmayın. Şimdi gelelim tadına. Alışagelmiş bir poğaça tadı beklemeyin. İsmi sadece poğaça ama kekiğin içindeki cevizin, e, o malzemelerin, badem ununun, bütün onların içerisindeki karışım bence çok keyifli olmuş. Bu nedenle poğaça olarak bakmadan bunu bir ketojenik ürün olarak denerseniz ön yargısız girmiş olursunuz. Ve ketojenik ürünlerin alternatifleri size seçenek sunabilecek ürünlerdir. Bu yüzden ben bu ürünleri sizlere öneriyorum. Değerli arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Bu videomuzda Armin Cheesecake'in ürünlerini denedik ve bence gayet de keyifli oldu. Size de tavsiye ediyorum. Bunun dışında Ketonyamaster olarak Armin Cheesecake'ten vereceğiniz siparişlerde de çeşitli indirimler olacak. Bu yüzden lütfen Ketonyamaster hesabımı Instagram'da, e, Telegram'da ve YouTube'da takip etmeyi unutmayın. Bu arada size önerilen videolar hemen burada. Bu videoları da lütfen izleyin. Ketojenik beslenmeye başlamadan önce de lütfen bir hekim kontrolünden geçin. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.